Dünkü ilk karavan videosunda herkes Sermbar'ı merak etmiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Fiyatlarını sormuşsunuz ama geçen yılın tüyap fuarında biz Sermbar'ı çekmiştik. Ona da güveniyoruz. Birazcık biz de hızlıca bir gezelim, fiyatlarını da gösterelim. Gezebiliriz değil mi? Sorun yok. Teşekkür ederiz. Efendim bu Soul 450 Black Edition. Şu dışını bir gösterir misin? 25.150 Euro fuara özel fiyatı. Hemen hızlıca girdiğim gibi sol tarafında, kafam karışmasın, sol tarafında üçlü ocağın var. Şurada bir tane evyen var. Ayarlanabilir bataryam var. Bunları indirelim, eski haline getirelim. Sermbar'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi bence. Niye? Şu dolapların yani görünüşü de güzel. Kilitleme mekanizması da güzel. Havalandırma da seçiliyor mu seçilmiyor mu bilmiyorum ama her tarafında havalandırma açmışlar. Burada bir tane 220 prizi var. Şurada bir tane çekmecem var. Devasal. Şu neymiş efendim? Bunu da çekelim. Alın size yağdanlık. Şurada da belki baharatlık. Önü açık. Belki sıkıntı olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Hemen mutfağın sağ tarafında yine bir tane dolabınız var. Şurada minik raflarınız var. Şurada setiniz de var. Bu neymiş? Set çıkıyor efendim. Seti kırmışlar. İşte fuarda bak ben sadece dokunacaktım ama kırılmış yani. Ulan üzüldüm ya şu an. Neyse bunu buraya katlamışlar, biliyorlardı herhalde. İnşallah biliyorsunuzdur. Yoksa videoyu izleyip bizi bulup da salça olmayalım. Şurada işte okuma lambası muhtemelen. Kafasında USB çıkışı var. Dokunmalı. O bu. Burada bir tane camımız var. Ne deniyordu? İşte normal oturma düzeni, devasal bir tane cam, üstü ağzına kadar dolap. Yine burada dokunmuyorum. Rafları var. İşte burada 4 kişi yemeğini yiyebilir. Sabit yatak en güzel taraflarından bir tanesi. Bak geldi minik ziyaretçiler, yok artık diyor. Buyurun efendim. Buyurun geçin. Kapatıyoruz.
Ay, yatak odası da var.
Hadi bakalım artık buraya kadar bitti diye şöyle. Bunu da buradalar. Buna da sıkıntı yok değil mi? Heh, tamam. İstediğin gibi. Evet, buzdolabı 95 litre Thetford'un buzdolabı. Kapatalım. Üstte fırın. Truma'nın hemen oradan bakabilirsin. Truma'nın kontrol paneli, karavanın sağ tarafı. Bak şunu güzel düşünmüşler. Şu olayı kapatmışlar. Havalandırmasını da yapmışlar. Burada da havalandırma yapmışlar. Yani buradaki elektrikli eşyalara zarar vermezsin diye düşünüyoruz. Şu altta da hemen bir tane dolap. Burada akü var. O dolap. Burada bir tane dış lavabo var. Şu açılıyor mu acaba? Açılıyor. Oo, bu dokunmak istemiyorum ya. Yani fuara zor hazırlanıyorlar ya. Belki bir şeyler eksik kalmış olabilir. Şurada aydınlatması oynar başlıklı Bataryası. Sabit yatak işte en sevdiğimiz köşe yataklardan bir tanesi. 3 tane burada, 2 tane burada. Şunlar biraz daha büyük. Buradaki dolaplara göre işte kitaplık denebilir şunlara.
Evet.
Kitap koyabilirsin. 220 prizin başında.
Yine geniş cam var.
Sormak, yani bunu soralım ya. Bu acaba Aldeli mi? Burada çünkü bayağı bildiğiniz petek gibi koruma sistemi var.
Hı.
Havalandırmadan yana çok güzel düşünmüşler. Her tarafta delikleri var. Karavanın zemin de bu arada nasıl? Zemin çok güzel. İşte pis konular. Pis konular niye pis konular? Tuvalet. Bak gayet güzel düşünmüş şurayı. Hem şık olmuş hem de raf olmuş. Kapalı bir dolap var mı? Yok. Kasetli Thetford'un tuvaleti var. Duşunuzu burada alıyorsunuz. Cam koymuşlar. Sesim kısılıyor. Niye bilmiyorum. <clears throat> Burada bir tane havalandırma yapmışlar bu sefer.
Yine geldik biz.
Tamam gel. Hoş geldin. Gezebilirsin. O zaman biz çıkalım, sen gez.
Baksana. Dilda geldi. Dilda.
Hoppa. Kafana dikkat et. Şimdi bu ne? Müsait midir acaba? Müsait değil sanki. Müsait mi? Air 415 Luxury. 20.200 Euro fuara özel fiyatı var. Buyurun.
Şey, ranzalı güzel.
Şurada ayarlı kapısı var. Yani şunu şöyle çeviriyorsunuz.
Diğerindeki kapı da bundandı.
Evet. Aynı kapı. Bunu çeviriyorsunuz. Karavanın kapısının yarısı açılıyor efendim. İçeriye girdik. Diyorum ya hızlı geçeceğim olabildiğince. Bu ne? İnen ranza var.
Evet.
Merak ettim şu neymiş? Buradan iniyor galiba.
İki taraf.
Dur basmıyorum. Dediğim gibi fuar karavanlarına çok bızdıklamıyorum ki elimde kalmasın. Şurada iki kişilik bir tane oturma alanı var. Muhtemelen yatak oluyor. Masa hareketliye benziyor. Burada işte yani yatağı kaldırdığınız zaman da, ranzayı kaldırdığınız zaman da kullanın diye cepler yapmışlar. Bakalım.
Şöyle.
Yani evet. Arabalardaki şey ceplerine benziyor. Aksesuar ceplerine benziyor. Şu çok güzel olmamış mı ya? Şu nedir? İşte bu da yaslanıp ısınabilmen için. Şurada hemen karşında bak bunun banyosu bir tık daha güzel. Lavabo içeride olmasına rağmen daha güzel, daha beğendim. Çünkü daha beğendim. Şurada hemen ne denir ona? Neydi bu? Perdemiz. Duş perdemiz var. Kasetli yine Thetford'un tuvaletini kullanmışlar. Dıştan kasetli. Bu taharet musluğu mu acaba ya? Bir sormak lazım. Şurada bir tane kapalı dolabın aydınlatmaları zaten Sermbarr gayet güzel yapıyor. Şimdi nereye geldik efendim? Mutfağa geldik. Mutfağın iki tane, evet iki tane geniş dolabı var.
Geniş bir dolabı var.
İkisinde de havalandırma son derece düzgün. İkili ocağın ayarlı bataryan, markasını bilmiyorum ama Ken olabilir.
Kendi.
Ken değil mi? Evet. Şurada bu açtık. Gaz şeyleri burada. Güzel bir çekmece koymuşlar. Yine burada yağdanlık ya da işte adına ne diyorsanız. Bunun da şurada dolabı da açalım. Bunun da şöyle bir özelliği var bence. Burası bayağı geniş. Sabit yatak yok ama oturma alanı gayet güzel olmuş.
Karavan alanı geniş kalmış.
Tabii iki tane bu.
Yatak sabit değil ama.
Merhabalar, müsaitsiniz değil mi? Heh, video çekiyorduk ama. Tamam, teşekkür ederiz. Arkadaşa sormuştuk en başta. Sorun olmaz herhalde.
Tamam. Tanıtım videosu mu çekiyorsunuz?
Sorun olacaksa?
Hı hı.
Efendim?
Tanıtım videosu mu çekiyorsunuz?
Evet.
Aha, evet. Şimdi iki tane burada dolabımız var. İki tane burada dolabımız var. Dediğim gibi sabit yatak yok ama oturma alanı oldukça geniş. Ve şurayı kumaşla kaplamışlar. Çok da güzel duruyor. Bu sefer öndeki şu rafların önünde set yapmışlar. Gayet de şık olmuş. Öndeki cam da devasal. Şu alanda kullanabilirsiniz bu arada. Yani kitapları koymak için, ıvır zıvır eşyalarınızı koymak için ideal olabilir. Yine aynı şekilde aydınlatmalar da orada. Bu arada Truma'nın sobasını kullanmışlar burada. Sorun olmuyor değil mi? Ha.
Turma kombi var.
Soba değil mi şu?
Ha şey ısıtıcı doğru, bunda yok.
Şunda da mı? Bunda da mı kombi var?
Ha, soba. Turma soba var.
Turma ısıtıcı.
Heh.
Şunda?
Bunda kombi olması lazım. Bunda Turma kombi var.
Onu çektik. Ha, onu.
Yok, kombi. Dedik ya soralım diye.
Neredesin abi? Tabii kuruma kombi.
Evet.
Evet.
Turma kombi.
Bunda kombi var, onda şey var, ısıtıcı.
Bu arada Soul 450 Black Edition'da kombi varmış efendim.
3400.
Truma'nın kombisi. Bakalım hangisinde az insan varsa oraya giriş yapacağız.
Şunda kimse yok. Dur.
Fiyatlarını da çekiyoruz bu arada, bilin diye. Şurada tam kimse yok dedik, birileri girdi. Şurada birileri var.
Ama şunu bir fiyatla başlayalım.
Soul 450 LX demiş. LX dediği herhalde Luxury'nin kısaltması. Bu da fuara özel fiyatı 22.100 Euro. Şurada özelliklerini de görüyorsunuz. Yine herhalde bunlar da Hartal'ın kapısını kullanıyorlar. Karavanın içine girdiğinizde, merhabalar, girsek problem olur mu? Video çekiyorduk. Ha yok yok, hani sizin için sorun olur mu diye. Ha, o zaman süper. Şimdi karavana girdiğinizde hemen sol tarafınızda yine üçlü ocağınız. Bu sefer Thetford'un ocağını gördüm. Yine ayarlı bataryanız. Şurada bakalım yağdanlığınız. Sanırım buralar aynı. Buraları bızdıklayıp da kimseyi rahatsız etmeyelim. Devasal çekmeceler, bayağı büyük çekmeceler. Burada iki tane dolabınız. Yine evet burası aynı. Dolabınız aynı yerde, fırınınız aynı yerde, Truma ısıtıcının kontrol paneli aynı yerde, oturma alanı aynı. Bu herhalde sadece siyah diye mi böyle?
Evet.
Ya da ısınma sistemleri de farklı olabilir. Çok teşekkür ederiz ya, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Zemin.
Şimdi zemin gerçekten çok güzel. Yine aynı şekilde dolap var. Bu karavanda ben bir farklılık göremedim Merve. Sen gördün mü? Yok. Belki ha, yok. Görmedik değil mi? İyi, güzel. Fuar, evet, fuar kalabalık.
Renkle alakalı olabilir.
Fuar kalabalık, o yüzden rahatsız etmeden geziyoruz. Oraya o insanlar girdi. O zaman şöyle yapalım Merviş. Air 415 Black Edition'ın fiyatı fuara özel 22.550 Euro. İç tasarımların çoğu birbirine benziyor. Sermbar'da birazcık karavanların içi kalabalık. Şunu da gösterelim. Evet, camdan bakarsak şu şekilde bir oturma düzeni var.
Aynı.
Gerçi beni çok durmazlar ama
Evet, ranzalı model. Şimdi nereye geldik? Dediğim gibi yine müşteri var. Soul 500 Luxury. Bu da özellikleri şu şekilde. Durdurup okursunuz buradan. Fuara özel fiyatı 26.600 Euro.
Camdan çekelim.
İnsanlar var. Şu arkası çok güzel olmuş. Serm Barr tebrik ederiz. Dışı. Bu arada bugün gördüğüm sinyal kayar led. Yani sinyal verdiğiniz zaman pıtır pıtır akarak sinyal veriyor. Şöyle önden de göstereyim Serm Barr'ı. Logoları da çok hoşuma gidiyor. Yani şurası kapak mı? Değil. Burası depolama alanı değil. Serm Barr'ın depolama alanı nerede acaba? Burada bir tane var. Burası ne? Yatağın altı. Yatağın altı depolama alanı. Onun dışında muhtemelen oturma grubunun altı depolama alanıdır. Bu da o normal U oturma düzenli karavanı. Birazcık hızlı oluyor ya. Her videoda bunu söyleyeceğim. Sanki ilk defa izliyormuşsunuz gibi ama olabildiğince hızlı gezmeye çalışıyoruz. Çünkü fuarcılar yoruldular. Serm Barr'ın da fiyatlarını çekin demiştiniz. İşte size fiyatları olabildiğince hızlı editleyip yayınlayacağım. Fuara özel fiyatları da kaçırmayın derim. Hoşça kalın.